Var.
Halı Tuborg var mı? Bu Efes içi galiba. Mokoka Tek.
Ha. Hayır.
Hadi Munzur Tekel. Bu değişik. Kadıköy böyle mi lan?
Uzak tekerler. Evet.
Güzelmiş.
Burada Galatasaray forması giyerim ben.
İzmir Tekel var. Tekel dolu amına koyayım.
Burada Galatasaray forması giysem ne olur?
Kadıköy'de herkes içiyor. Casio var lan saatçi. İmparator Tekel. Buradaki tekel isimleri de
Hayır. İmparator tekel.
Munzur Tekel. Kadıköy güzelmiş ya. Burada ne var? Porno binası. Kadıköy cidden böyle mi oğlum? Ne güzel lan. Bubble Tea'ci bile var amına. İstanbul'da olmayacak da nerede olacak?
Kadıköy Umrah.
Kadıköy gören masum köy.
Gidelim. Evet bu arada ya.
Evet. Bu çayı evi. Kavurmalı tost varmış. Nereden gel?
Lan sen Kadıköy'de mi yaşıyorsun lan? Furkan'ın evini bulalım.
Nerede senin ev?
Furkan'ın evi bulalım.
Versace tişört bak.
Bir baksana bir saat.
Başka.
Kaç paraymış falan.
Versace kaç para demek?
Hadi Furkan'ın evini bulacağız.
Kadıköy'de mi?
Burası mı?
Burası Beşiktaş değil mi? Yok, Barlar Sokağı değil mi burası?
Kadıköy'de yaşıyorsa beni götten sik. Yok abi Kadıköy'de yaşamıyor.
Barlar Sokağı nerede?
Atalara bak İstanbul.
İstanbul Adalar şey bizi takip ediyor ya. Anı Zafer Partisi.
Evet ana.
Pierre Loti'ye gittin mi?
Adam gibi master.
Oran.
Saat on, her gün saat ondayız hocam.
Dar.
Ben şöyle.
Kadıköy'de çok değişik tekeller var. Dayı sahile ineceğiz biz ya.
Öyle. Ordu Spor Baba bizim at. Ordulu musunuz lan? Ordulu adam iyidir. Mertcan Bahar'ın video çektiği yer.
Tam orası da Kadıköy'dü zaten.
Ha doğru. Hani göster.
Kadıköy meydana gidik buradan.
Hani göster bir arkayı. Anıl görsün. Mertcan Bahar var mı lan?
Hatta şurası amına.
Gerideydi Abidin ya. Daha demin ışıklanıyor, burası değil. İlerle Abidin bir.
Şur var işte.
İlerle bir.
Bak arkada.
Nasıl yapacağız ablam onu be? Gel hocam gel. Tamam oğlum, Adana diyorlar ya. Yüzüncü yıl mahallesi ne amına koyayım hocam?
Neresi hocam?
Yüzüncü yıl yazıyorlar Abidin, neresine
Nerede?
yaz? Bunlar ne mahallesi diye acaba?
Burası mı buranın meşhur yeri?
Meşhur mekanı bura. Burada ne var oğlum?
Adana. Adana köy gibi ama.
Yok lan, güzel işte.
Adana'nın başkanı kim?
Bayrağa bak. C P.
Ne diyor çek. Varmış ya bir mekan. Bir mekan. Pub yok mu hocam? Biz pub'a gideceğiz moruk. Bir numara.
Papa taktın sen daha. Trabzon Fener'ime gider misin? Trabzon'da var mı öyle?
<laughs> Anam deniz var.
Göl amına koyayım, ne deniz? Oğlum lan. Deniz gibi amına koyayım.
Hocam göl kenarında tekel olmazsa olmaz.
Oğlum güzel lan burası. Çok tekel var ya. Ha, ha hepsi de aynı tekel. Sanki. Dur bir lan, şuralar gemi mi ne? Ha, mek.
O anana avradı.
Uy.
A V M var mı Adana'da?
Bu eski zamanları demiş.
McFit bile var. Şimdi nasıl buralar?
Güzelleşmiş lan.
Yeter oğlum ya.